Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Age of History'nin ikinci bölümündeyiz. Ama arkadaşlar zaten YouTube'da bunu yayınladım. Şimdi <laughs> şöyle bir bahtsızlık oldu kardeşler. Şu anda birinci sıradayız amına koyayım. <laughs> Arkadaşlar nüfus 20.000 olmuş. Yani 20.000 derken toplama 60.000 olmuş. Yani o değil. <laughs> Birinci sıradayız ama ekonomiye bakın. Orduya bakın. Arkadaşlar artık ciddileşiyoruz. Gerçekten ciddi bir ordu kurmanın vakti geldi ama daha ciddi bir sermayemiz yok arkadaşlar. Şimdi ilk önce 93 tane var. Şu Karamanoğulları Beyliği'ne savaş ilan ettim gitsin. Şimdi arkadaşlar bu bölümde hızlı bir şekilde toprak alacağız. Zaten arkadaşlar bildiğiniz gibi hayvan gibi şeyimiz olduğu için <laughs> direkt kaleye giriyorum. Yani direkt şöyle yapalım. Biz kaleye ortadan gireceğim. Yani arkadaşlar hayvan gibi teknolojimiz olduğu için biz silah kullanıyoruz. Karşıda iki cümleyi de bir araya getirebilsem bir soda içeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar şimdi ordumuz çok güçlü. Öyle böyle güçlü değil. Güçlü de güçlü. Güçlünün güçlüsü olur, ondan da güçlü. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya 55 kişilik bir ordu gönder. Bu arada arkadaşlar çoğu kişinin ordusu ya gözükmüyor ya da yok. Şimdi biz direkt şöyle. Hadi bakalım. Bununla hiç ilgilenmiyoruz lan. Biraz ilgilen. Şunları kapa. Daha çok para gelsin. Para. <laughs> Para. Devlet amına koyayım başımızdan bir siktir git diyor. Toplam gelir 98 diyor amına koyayım. Zarardayız. Arkadaşlar bu arada bunu vasal yaptım ben ya. Kosova'yı vasalım yaptım arkadaşlar. Yanlışlıkla değil tabii ki. 45 kişiye saldırıyor mal. O değil arkadaşlar, bu arada güzel asker kaybı yaşattılar bana. Ama dur. Şimdi arkadaşlar buradan daha diyoruz. Tamam, artsın. Şuradan hemen askeri alıyoruz. Şuradan 46 askere kişi alıyoruz. Sonra Şuradan saldır diyoruz. Sen de arkadaşım şuraya git diyoruz. Buralara zaten daha bir şey yapamıyoruz. X, X, <laughs> X, neydi lan o? X'tir. Türkçeyi unuttum. It's X'tir. Aa, dur bir saniye, yazıyordur bir yerlerde o. Neyse dur. İkinci yeri. Ha, X'tir. Arkadaşlar biliyor musunuz? Şu anda ben söylüyorum. Dur. Dur. Tamam. Şurada asimile de yazıyordu. Bu eyalette geleneklerimizi ve kültürümüzü destekleyin. Yerlerin bir yüzdesi milletimize dönüşecektir. Ha, istikrar. İstikrar. Eyalet istikrarı arttırılacakmış arkadaşlar. İstikrar. Sabahtan beri bunu demeye çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradan direkt geçelim. İki sesi derken olmasının ama. Of of. Bunun bir arkasını kapatayım mı? Arkadaş neydi lan? Ne eyaletinin kaynağı yok? Eyaletin kaynağı yok. Eyaletin kaynağı yok diyor arkadaşlar. Nasıl kaynağı yok ya? Arkadaşlar artık güçlü bir kolordu kurmam lazımdı. Şimdi bunu 70'ini buradan gönderiyoruz. Bir 40'ını buradan gönderiyoruz. Bir 40'ı da buradan giriyor. Bu arada burada da ordu kalmamış arkadaşlar. Sen şuraya da hareket et. Tamam. Hadi bakalım. Ne yapacaklar? Giremediler. Tamam. Biz onu aldık. Onu da aldık. Tamam. Birazcık seyrediyorum arkadaşlar. Ne yapabilirler yani? Ne yapabilirler ya? Bitmiştir. Artık fethedilmiş eyaletler 10 diyor ya. Biz Kosova'da mıyız, Armenia'da mıyız? Oyun dondu. Fuck you oyun. Ha, geldi. Şimdi büyüdük arkadaşlar. %79 diyor. Aman ha. Ah! Arkadaşlar şimdi hızlı bir şekilde direkt şuraya gir diyorum.
Buraya da gir diyorum. Çünkü ben biliyorum ki oradan amına koyacaklar. Şimdi piç gibi oradan türeyecekler amına koyayım. Hadi ya. Hayır arkadaşlar. Ülkeye çok milattan önce bir şeyde kendimiz yaptığımız için yani bu belki böyle bir ülke yoktur. Kendimiz ürettiğimiz için ülkeyi. Amına koyayım. 2 saatte acaba burada bir ülke olabilir mi amına koyayım. Şimdi arkada tamam, siz orada takılın. Tamam, buralar güçlü zaten. Ay yarabbim. Şimdi barış müzakereleri diye. Arkadaşım eğer buralar bana vermezsen senin götünden kan alırım. Jopla. 5'e de ha 3. 3'e tamam. Tamam hadi talepleri gönderiyorum. Savaş tazminatı karşı. Aa, savaş tazminatı istedim arkadaşlar beyler. Beyler şu tarafa gelin lan. Arkadaşlar hayır, şimdi kabul edersen amına koyayım. Adamlar siz bizim sınırlarımızı tecavüz ettiniz. Bir daha sikeceğiz sizi. Driviti kim lan? Ha bizim adamlar siktiri basmışlar. Tamam. Tamam ya, bunlarda bir şey yok. O kadar o değil de sınırlarımızı daha da güçlendirmemiz lazım. Şuraya hareket etti. Şimdi şuraya 20 kişi koyalım. Şuraya 20 kişi koyalım. Şuraya 20 kişi koyalım. O değil de attım hep 20 lan. Şuraya da 17 kişi koyalım. Hadi bak. Arkadaşlar bunlar böyle şey yapsın. Yani bizim şu anda devletten bir kazancımız yok. Yunanistan krallığı kim? Yunanistan sana götten girerim oğlum. Şu piçlere güveniyor var ya. Arkadaşlar bu bölüm bunu yıkamayız ya. O kadar hızlı değiliz. O kadar güçlü değiliz şu an. Şimdi arkadaşlar Ankara'yı askere alalım. 118 1180 tutacakmış, sıkıntı yok.
Şimdi şu ikinci yerden bir para isteyelim, ver lan amına diyelim. Şimdi ticaret talep et. Abi mal diyoruz. Veriyoruz kendimize. <laughs> Arkadaşlar şimdi Çandaroğlu Beyliğini aldık. Diğer bölüm bunu alacağız. Pardon, neydi lan? Karamanoğullarını aldık. Bunu sonradan bir daha da alacağız. Candaroğlu'nu alırız. Gelecek bölüm. Gittik. Oh, Yunanistan kötüleşiyor lan. Bu Kosova şimdi benim vasalım da. Bunun bir şey yapamıyoruz ya. Ne siklet. Şimdi arkadaşlar biz en kötü yaptığımız şey arkadaşlar, biz salak gibi bunu, bakın arkadaşlar, monarşi daha iyi şu anda. Monarşiyle mi yönetiyor? Yo. Abi monarşiye geçmek istiyorum. Allah Allah. Arkadaşlar ben ona da bakarım kendi. Yo. Niye özgürleştiriyorum oğlum, mal mıyım? Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Tabi o bölüm bir şey arkadaşlar şu piçlere bakın. Hepinizi sikeceğim oğlum. Hepinizi sikeceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.